Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda T Y T konularından olan e, problem sorularından çözeceğiz arkadaşlar. T Y T'nin bel kemiklerinden olan bir konu arkadaşlar, problemler konusu. Tabii problemler konusu da kendi içinde konulara dağılıyor. E, biz öyle konu bazlı bakmıyoruz. Direkt e, problemler adı altında üç dört beş yayınlarından seçtiğim iki tane soruyu sizler için çözeceğim arkadaşlar. İlk sorumuz bize diyor ki Enes evinden çıkıp okula doğru yürüyerek bir noktada duruyor. Bakın hemen arkadaşlar böyle sorularda hemen şekil çizeceğiz. Burası ev, burası okul, bir noktada duruyormuş. Buradan evle bu nokta arasındaki uzaklık x olsun. Bu noktayla okul arasındaki uzaklık da y olsun. Evle okul arası uzaklık x artı y'ye eşit oluyor arkadaşlar. Daha sonra bize diyor ki eğer durduğu noktadan yüz metre daha ileriye giderse, yüz metre daha ileriye giderse geldiği noktadan okula olan mesafe, yani geldiği noktadan, yani şu noktadan yüz metre daha gidiyor ya, bu noktadan okula olan mesafe eve olan mesafenin dört katına eşitmiş arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? yüz metre daha gitti değil mi? X artı yüz çarpı, yani neyse önce bir okula olan uzaklıkta yüz metre daha gittiyse bu noktayla okul arasındaki uzaklık y kadardı. E yüz metre daha ileri gitti bu noktadan. Y eksi yüz oldu. Olduğu noktayla ilk durum. Bu birinci durum. Birinci durumda geldiği noktayla okul arasındaki uzaklık y eksi yüz oldu. E, ne diyordu bize soruda? Eğer durduğu noktadan yüz metre daha ileriye giderse geldiği noktadan okula olan mesafe eve olan mesafenin dört katı diyordu. Eve olan mesafenin dört katı. O zaman eve olan uzaklığı dört ile çarpıyoruz. E, o zaman bu iki tarafımız eşit olmuş oluyor. Bu denklemi yapalım şimdi. dört x artı dört yüz eşittir y eksi yüz. Y'yi burada yalnız bırakırsak yüzü karşıya atalım. dört x artı beş yüz. Burada çünkü eksilik vardı. Karşıya geçince artı oldu. dört yüz artı yüz de beş yüz yapar. Eşittir y. Şimdi geldik ikinci durumumuza. İkinci durumumuzun da renkli, rengi farklı olsun. Diyor ki bize burada eğer durduğu noktadan yüz metre daha geriye gelirse, durduğu nokta neresiydi? Burasıydı. yüz metre geriye gelirse yeni nokta burası oluyor. Diyor ki yüz metre daha geriye gelirse geldiği noktadan okula olan mesafe eve olan mesafenin altı katına eşitmiş. O zaman ne yapacağız? Evle durduğu nokta arasındaki mesafe ne kadar? yüz geriye geldi. X eksi yüz.
Eşittir. Okulla olan mesafe neydi? yüz metre daha geriye giderse başlangıçta y'di. yüz de geriye gitti. Y artı yüz, yüz yaptı. Y artı yüz. Ama sonra da bize diyor ki okula olan mesafe eve olan mesafenin altı katı. Yani bu x eksi yüzü, yani evle durduğu mesafe, mesafeyi altı ile çarpıyoruz. Evle durduğu arasındaki durduğu nokta arasındaki mesafeyi altı ile çarpıyoruz. Buradan ne geldi? altı x eksi altı yüz eşittir y artı yüz geldi arkadaşlar. Buradan y'yi yalnız bırakırsak y eşittir altı x eksi yedi yüz geldi arkadaşlar. Şimdi bir, burada y eşittir dört x artı beş yüz geldi. Burada da y eşittir altı yüz, pardon altı x eksi yedi yüz geldi. Bu ikisini eşitleyelim. Buradan sorumuz gelecek. dört x artı beş yüz eşittir altı x eksi yedi yüz geldi. X'i karşıya atalım. iki x eksi yedi yüzü de bu tarafa atalım. Artı yedi yüz olarak geçer. bin iki yüz yaptı. X de buradan altı yüz geldi arkadaşlar. Bu iki denklemden birinin yerine e, x eşittir altı yüzü koyalım. Şuraya koyalım. E, x eşittir altı yüz dersek altı yüz çarpı dört iki bin dört yüz yapar. beş yüz de eklersek y de iki bin dokuz yüz yapar arkadaşlar. Bizden sonra ne istiyor? Ev ile okul arasındaki mesafe. Ev ile okul arasındaki mesafe x artı y ile arkadaşlar. X'imiz altı yüz. altı yüz artı y'miz de iki bin dokuz yüz. Buradan cevabımız üç bin beş yüz, yani C şıkkı olarak karşımıza gelmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Bakın burada e, şekil çizerseniz soruda hiçbir karışıklık yapmazsınız arkadaşlar. Bir de burada verilen bilgileri doğru okuyup e, dört ile çarpmayı ve altı ile çarpmayı doğru yerlere koyarsanız arkadaşlar sorumuz çok basit bir şekilde geliyor arkadaşlar. E, hemen vakit kaybetmeden hemen geçelim diğer sorumuza. Hızımızı bozmayalım. Bu soruda bize diyor ki bir toplulukta bulunan kişiler birinci gruptaki kişi sayısı iki ile ikinci gruptaki kişi sayısı üç ile orantılı olacak şekilde iki gruba ayrılıyor. Hemen gruplara ayıralım. Birinci grup. Burası da ikinci grup olsun. İkinci grup. Birinci grup iki ile orantılı iki x diyelim. İkinci grupta üç ile orantılı üç x diyelim. Grup topluluktaki kişilerin toplamı beş x. Toplam. Toplam kişiler beş x. Sonra bize diyor ki birinci gruptaki herkese yüzer T L. Ee, iki x çarpı yüz iki yüz x yapar. iki yüz x. İkinci gruptaki herkese altmışar T L dağıtıldığında, yani buraya da ne kadar? yüz seksen x. üç x ile altmış çarparsak dağıtıldığında birinci grupta biriken toplam para ikinci grupta biriken toplam paradan bin altı yüz T L fazla. Yani birinci gruptaki kişilerde bin altı yüz T L daha fazla para varmış. E birinci gruptakilerde bin altı yüz T L daha fazla varsa ikinci gruptakilere artı bin altı yüz yaparsak bu iki taraf birbirine eşit olmuş olur arkadaşlar.
Yani şimdi burada iki yüz x nasıl diyelim? iki yüz x e, yüz seksen x'ten bin altı yüz T L fazlaymış. E o zaman biz yüz seksen x'e bin altı yüz T L eklersek bu x eşit olmaz mı? Tabii ki de eşit olur. Şimdi burada gerekli işlemleri yaptığımızda x'i bulacağız ve cevabımız karşımıza gelecek. Bize soruda ne istiyor? Bu iki grupta toplam kaç kişi vardır? Yani bizden beş x eşittir kaçtır diyor. yüz sekseni karşıya atalım arkadaşlar. Buradan iki yüz x eksi yüz seksen x'ten yirmi x kaldı. O da bin altı yüze eşitmiş arkadaşlar. Buradan çok basit işlemle hemen yapıyoruz. Bir, birer sıfırları sildik. yüz altmışı ikiye bölersek de x eşittir seksen geldi arkadaşlar. sekizde gerçekten çok e, berbat çizdim. Neyse tekrardan yazalım. X eşittir seksen olarak karşımıza geldi arkadaşlar. seksen çarpı beşten de cevabımız dört yüz olarak karşımıza geldi. Yani bizim cevabımız A şıkkı olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük e, videomuz bu kadardı. T Y T problemler konusundan iki tane soru çözdük. üç dört beş yayınlarından seçtiğim iki tane güzel soruyla. E, soruları hızlı bir şekilde okuyup e, doğru bir şekilde yorumlarsanız, soru stillerini, e, soru tarzları ne kadar çok görürseniz e, o kadar çok hızlanırsınız arkadaşlar. Bu amaçla size olabildiğince farklı sorular göstermeye çalışıyorum. Bunların hepsini hızlı bir şekilde yorumlamanız gerekiyor. E, hızlanmanız gerekiyor iyi bir derece istiyorsanız e, Y K S'de. E, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. İyi günler.